Bayrak adamlar. Oynadığı takıma asla ihanet etmeyen, kariyerlerini çok daha fazla para alabilecekken tek bir takımda geçiren futbolcular. Peki sizler futbolcu olsaydınız, yüksek paralara başka kulüplere mi? Yoksa tek bir kulüpte efsane olmayı mı seçerdiniz? Tarihte bu tip futbolculara her zaman imrenilmiştir. Herkes tarafından saygı gören bayrak adamların en bilinenlerine gelin bir de birlikte bakalım. 10 numara Juan Carlos Plata. Uluslararası düzeyde ünlü olmayabilir. Ancak sadece bir takım için oynayan ve 23 sezon boyunca aynı kulüpte olduğu için vurgulanmayı hak eden oyunculardan biridir. Profesyonel kariyerini 1988 yılında başladı ve 2011 yılında emekli olana kadar forvet olarak oynadı. 511 maçta 376 gol attı. Ayrıca 1996'dan 2010'a kadar Guatemala milli takımının bir parçasıydı ve 87 maçta 35 gol attı. 9 numara Tony Adams. Aynı kulüpte 22 sezon ile Tony Adams, Londra takımının en iyi oyuncularından biri olarak kabul edilir. Stoper mevkiinde oynayan Bay Arsenal lakaplı Tony Adams, profesyonel kariyerine 1984 yılında başladı ve 2002 yılında emekli oldu. Bu yıllar içerisinde 400 maça çıktı. 8 numara Lev Yashin. Moskova'da doğan bu Rus oyuncu, tüm zamanların en iyi kalecisi olarak kabul edilir. Black Spider lakaplı Yashin, 1949'da Dinamo Moskova ile ilk çıkışını yaptı ve 1971'de aynı kulüpten emekli oldu. Bu takım için oynadığı 21 sezonda 3 Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği Kupası ve 5 Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği 1. Lig unvanını kazandı. Sovyet takımı ile 1956 Melbourne Olimpiyatlarında altın madalya kazandı. 7 numara Rıza Çalımbay. Rıza Çalımbay tam 16 yıl boyunca siyah ve beyaza hizmet etti. Beşiktaş'ın bayrak adamı Atom Karınca Rıza, çok büyük başarılara imza atan efsane kadronun da kaptanıydı.
Futbola Beşiktaş'ın altyapısında başladı. 1980-81 sezonunda A takım kadrosuna yükseldi. Orta sahanın sağında görev almasına rağmen orta sahanın ortasında ve sağ bek mevkiinin de alternatif adamıydı. Beşiktaş A takımında 16 sezonda 494 lig maçı oynadı ve toplam 41 gol kaydetti. Birinci Lig tarihinde en çok forma giyen Beşiktaşlı oyuncu unvanını aldı. 6 numara Carles Puyol. Futbola 1998 yılında Barcelona altyapısında başlayan Puyol, 1999 yılında A takıma çıktı. İspanyol devi ile 250'nin üzerinde maç yaparken 2007 yılında dünyanın en iyi defans oyuncusu seçildi. 4 Mart 2014 tarihinde sezon sonunda futbolu bırakacağını açıkladı ve 15 Mayıs 2014 tarihinde resmi olarak futbolu bıraktı. 5 numara Paul Scholes ve Ryan Giggs. Orta sahalarda aynı takımda forma giymiş iki oyuncumuz var. Paul Scholes ve Ryan Giggs. Altyapıda aynı jenerasyonda olup A takımda birlikte forma giyen iki futbolcu. Ve ikisi de Manchester United forması dışında bir forma giymemiş. Giggs 24, Scholes 20 sene boyunca Kırmızı Şeytanlar için mücadele ettiler. Tarihin gördüğü en büyük sol kanat oyuncusu ve en iyi orta saha oyuncusu. Aynı altyapı, aynı A takım, aynı sadakat. Sir Alex'in bunda büyük bir payı olmalı. 4 numara Bülent Korkmaz. Galatasaray'ın efsane oyuncusu Bülent Korkmaz, Galatasaray altyapısında başladığı futbol hayatına bir UEFA Kupası ve bir de Süper Kupası sıkıştırmayı başarmış bir Galatasaray efsanesi. 1985'te altyapıda Galatasaray kariyeri başlayan Bülent Korkmaz, 2005 yılına kadar başka bir forma geçirmedi sırtına. 3 numara Paolo Maldini. Maldini ailesinin Paolo'su her ne kadar kariyerinin sonunda tribünlerle arası bozuk olsa da Paolo Maldini de babası gibi bir Milan efsanesi oldu. Kariyerinde Milan'dan başka hiçbir takımda forma giymeyen Maldini, bu alanda Milan'da ve İtalya'da bir istikrar olduğunun kanıtıydı. Ebedi kaptan tüm hayatı boyunca sadece tek bir takımda değil, aynı zamanda daha fazla sezon oynamış oyuncu unvanını elinde bulundurmakta. Maldini en iyi oyunculardan biri olarak hatırlanır. O bir savunmacıydı. Bu İtalyan kulübünde tekniği ve top çalması ile ünlüydü.
Ayrıca Milan'ın en çok maç oynayan oyuncusudur. Tüm spor kariyeri boyunca 7 Serie A, 1 İtalya Kupası, 5 İtalyan Süper Kupası, 5 Avrupa Şampiyonluğu Kupası, 5 Avrupa Süper Kupası, 2 Kıtalar Arası Kupa ve 1 Kulüp Dünya Kupası kazandı. 2009 yılında emekli oldu. 2 numara Franco Baresi. Bayrak adam dendiğinde pek çok kişinin aklına gelen ilk isim Milan'da efsaneleşmiş Franco Baresi'dir. Dünya tarihinin en büyük savunma oyuncularından olan Baresi, 12 yaşında altyapıda başladığı Milan kariyerini 37 yaşında 532 maça çıkmış takım kaptanı olarak noktaladı. Aradan geçen 25 senede başka hiçbir takımın formasını giymemesiyle de büyük bir sadakat örneği gösterdi. 1 numara Francesco Totti. Ve tabii ki o. Sadakat denince aklımıza gelen ilk isim. Francesco Totti, sarı kırmızılı forma için altyapıya girdiği 92-93 sezonundan itibaren mücadele eden İtalyan yıldız. 2017'ye kadar bu formayı üstünden çıkarmadı. Saha içinde ve saha dışında hem performansı hem de tavırlarıyla Roma'yı çok iyi temsil eden Totti'nin vedasında tıklım tıklım bir stadyum ve gözü yaşlı on binler vardı. Küçük Prens Roma'ya şu sözlerle veda ediyordu. İnsanlar bana neden bütün hayatımı Roma'da geçirdiğimi soruyor. Roma benim ailem, arkadaşlarım, sevdiğim insanlar. Roma deniz, dağlar, anıtlar. Roma elbette ki aynı zamanda Romalılar. Roma sarı ve kırmızıdır. Roma bana göre dünyadır. Bu kulüp, bu şehir benim hayatım olmuştur. Her zaman.